Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Şimdi <clears throat> geçtiğimiz videolarda da bahsetmiştim zannedersem. pH metre aldım. Bu zamana kadar pH'la, yani pH metre ile hiç ölçüm yapmadım. Akvaryumlarımın bunca yıldır hobiyle uğraşıyorum ama hiçbir zaman pH'larını, TDS'lerini vesaire kontrol etmedim. Her zaman böyle bildiğim gibi kara düzen devam ediyordum. Yakın zamanda böyle bir karar aldım. Tabii ki çok kaliteli bir ürün almadım. Onu baştan söyleyeyim. Aldığım ürün öyle basit, bütçeli bir ürün. Birebir değer illaki beklemiyorum zaten bu üründen. Çünkü birebir değerler bekliyorsanız eğer ki böyle bir ürün değil, 400-500 TL bandında, çok da fiyat vermek ayıp olacak ama 400-500 TL bandındaki ürünlere yönelmeniz gerekiyor. Yani profesyonel anlamda, yani çok profesyonel bir ürün kullanmak istiyorsanız. Şimdi bu ürün bu şekilde bir kapta geliyor. İçerisine baktığımız zaman içerisinde şu şekilde iki tane pH tozu geliyor. Şimdi ben burada bir kullanma kılavuzu var şu şekilde. Ben tabii ki ilk bir video çektim. Maalesef talihsiz bir olay yaşadım. Video silindi. Bu toz iki tane geliyor. Ben bir tanesini öteki video için kullanmıştım. Ama video silinince maalesef tekrardan kullanmak zorunda kaldım. Size gösterebilmek adına. Şöyle bir kap, oldukça güzel, şık bir kapla geliyor. İçinde saklayabilmeniz adına. Ondan sonra kullanma kılavuzu tamamen İngilizce, onu söyleyeyim. Şimdi bu şekilde bir kapağı var. Oldukça güzel kapak anlamında baktığınız zaman. Dediğim gibi çok yüksek performanslar bekliyorsanız bu ürün öyle bir ürün değil. Ama tabii ki hemen hemen yakın değerler gösterecektir. Onu baştan belirteyim. Şimdi şöyle bir durum var. Bundan da bahsedeyim. Bu ürünü akvaryumlara, yani şu anda biz tabii ki kalibrasyonunu yapacağız ama kalibrasyonunu yaptık. Akvaryumlarda ölçümleri gerçekleştirdik. Sonrasında birkaç gün veya bir hafta iki hafta geçtikten sonra tekrar ölçüm yapacağız. Tekrar ölçüm yapacağımız zaman bu ürünü tekrar kalibrasyon etmemiz gerekiyor. Çünkü kalibrasyon tutmuyor. Onu baştan söyleyeyim. Onu da nasıl yapacağız? Her zaman elimizde böyle bir toz olmayabilir. Zaten böyle bir toza sürekli para vermenize de gerek yok. Onu açıkça söyleyeyim.
Bildiğiniz evlerde içme sularından, yani damacana suyu olur, herhangi bir 250 ml vesaire bir su, içme suyu olabilir. Sıkıntı yok. Bunun sebebi de şu, üzerinde zaten bütün içme sularının pH yazıyor. Oradaki pH'e güvenerek bunun tekrardan kalibrasyonunu gerçekleştirip akvaryumlarda bence benim fikrim öyle kullanın. Çünkü kalibrasyon kesinlikle birkaç kullanımdan sonra bozuluyor. Yani siz kalibrasyonunuzu yapmadan önce kesinlikle ölçümünüzü yapmadan önce kesinlikle tekrar kalibrasyon etmeniz gerekiyor. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi kalibrasyonu nasıl ediyoruz? Ürün oldukça basit kullanımlı. Hemen şu arka kısmında bir kalibrasyon için ayar vidası var. Oradan sağa sola çevirerek ayar vidasından kalibrasyonunu gerçekleştiriyoruz. Hemen şu üst kısmında da açma kapama tuşu var. Şimdi ben buraya iki tane su aldım. Bir tanesi şu saf su, 25 derece. İçerisine şey de koydum, derece. Bu da benim dediğim gibi bilmiş olduğum pH'i 7.2 olan damacana suyu. Şimdi bunun üzerinde yazan şekilde kullanıyorum. 250 ml suyun içerisine 25 derece olacak suyun ısısı. Bu tozu dökeceğiz. pH'i 6.86'ya getirene kadar çevireceğiz. Şimdi dilerseniz ben bunu göstereyim. Şöyle şuradan açacağım solüsyonu. Şimdi bunun içerisine döktüm. İçerisinde kalmayacak şekilde. Ve buradaki şu yolu izleyeceğim. Burada kalibrasyonunu yapıp bu suyun da pH'ını bildiğim için burada da yaptığım kalibrasyonun sağlamasını yapacağım. Dediğim gibi bir sonraki kullanımlarda mesela bu suyun zaten pH'ını 7.2 olarak bildiğimiz için bunun içerisinde kalibrasyonunu gerçekleştirip sonrasında ölçümlerimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Tabii ki dediğim gibi kendi kalibrasyonunu kendi yapan daha birebir ürünler de var. Ama bir akvaryum için evde amatör bu hobiyle uğraşan biri için, yani benim için bu oldukça kullanışlı, bana yeterli gelecektir. Belki ilerleyen zamanlarda daha farklı bir ürün deneriz, alırız ya da işte ne bileyim kağıt olanlardan alır, bir de onu deneriz, onu inceleriz. Şimdi bu şekilde iyice karıştıracağım ben bu ürünü. İçerisine attığımız tozu karıştırdıktan sonra bakacağız kaç çıkacak pH. Bir de şunu söylemek istiyorum, şunu belirtmek istiyorum. Şimdi ürünü Herhangi bir suda ölçüm yapacağınız zaman mesela akvaryum suyuna daldırdınız, biraz beklemeniz gerekiyor. Yani değeri görebilmeniz için. Hemen daldır çıkart lap diye değeri göstermeyebiliyor. Onu da dipnot olarak eklemiş olayım. Yani daldırdığınızda biraz beklemenizi tavsiye ederim açıkçası. Şimdi bu şekilde karıştırdık. Ondan sonrasında şöyle dereceye ihtiyacımız kalmadı. Şuradan üstten açma kapama düğmesinden açtık. Suyun içerisine koyduk. Şimdi bir de şunu söylemek istiyorum. Yani bu tabii ki benim deneyimlediğim bir şey değil. Söylenen bu olduğu için söylüyorum. Suyun içerisine tamamen suyun içerisine sokmayın. Hemen bu sarının oradaki kırılma noktası var. Oraya kadar sokun. Bu zaten ucundaki elektrotlarla ölçüm sağladığı için tamamen sokmanıza gerek yok. Evet, şu anda 6.4 veriyor. Bizim 6.86 olması gerekiyor pH'ımız. Yani bu değere göre. Şimdi şu arkasından ayarlayacağız. Hafiften çevirerek, hafiften çevirerek pH'in yükselmesini sağlayacağız. 6.5'e geldi. 6.8'de ben bunu bırakacağım. Sonrasında ucunu temizleyip diğer benim pH'ını bildiğim suda sağlamasını yaptıktan sonra kalibrasyon bitecek. Tabii ki kalibrasyon bu kadar. Oldukça kolay, oldukça basit. Herkesin yapabileceği bir kalibrasyon sistemi var. Ama dediğim gibi akvaryumlarınızı ölçmeden önce mutlaka bildiğiniz bir suyun, yani pH'ını bildiğiniz bir suyun içerisinde tekrardan kalibrasyon yapıp ondan sonra ölçümlerinizi gerçekleştirin ve ölçümleri yaparken de mutlaka suyun içerisine soktuğunuzda bekleyin, hemen değer vermesini beklemeyin, yani öyle söyleyeyim. Birazcık bekleyin, sonrasında çıkan değeri baz alın. Tabii ki yakın değerler olarak bunu değerlendirmeniz gerekiyor. Birebir suyun içerisindeki pH'ın birebir tam sağlamasını vermiyor, onu söyleyeyim. Yani birebir aynısını göremezsiniz ama yakın değerler. Atıyorum pH'ınız 7'dir, 7.2 görürsünüz, 7.3 görürsünüz gibi düşünebilirsiniz.
Şimdi 6.7'ye geldi ve 6.8'e geldi. Şimdi 6.8'de şöyle suyun içerisinden çıkartmadan yakın göstereyim. Umarım görebilmişsinizdir. Şimdi bu kalibrasyon olayı bu. Bu kadar. Yani kalibrasyonumuz bitti. Şimdi bunu bu suyun içerisinden çıkartıyorum. Şöyle ucunu temizliyorum bir havlu yardımıyla. Şöyle hafif sirkeleyeceğim. İçindeki su vesaire çıksın diye. Şu anda değerini bilmiş olduğum suyun içerisine koydum. Şimdi burada bakacağım. Bu su dediğim gibi 7.2 pH'lı bir suydu. Yani tamamen kalibrasyonunu doğru yapmış mıyız diyerekten bir değer görebilecek miyiz? Şu anda 7.1'e yükseldi. Tekrar bekleyeceğim. Ya zaten aslında 7.1, 7.2, yani dediğim gibi birebir değer beklemenizi şey yapmayın yani, öyle söyleyeyim. Şöyle hafiften bir çalkalayacağım. Evet, 7.2. Bu kadar beklemek de yeterli. Yani daldırıp çıkartmadık. Mesela 7.3'e çıktı şu anda. Şöyle göstereyim. Aslında bize hemen hemen yakın değeri verdi. Şu anda 7.4 oldu. Mesela bunu birazcık düşüreceğim. Çok bir tık düşüreceğim. 7.3 civarına. Dediğim gibi böyle kalibrasyon bazen şaşabiliyor işte. Bildiğiniz suda bunu kalibre ederseniz bence daha doğru sonuç verecektir diye düşünüyorum açıkçası. Şu anda benim yapmış olduğum gibi. Bir tık daha çevirdim. 7.2'ye geldiğinde tekrardan bırakacağım. Evet, 7.2, 7.3 civarı. Dilerseniz bir de akvaryumların pH'ını ölçelim. Birkaç tane buradaki akvaryumun pH'ını ölçmek istiyorum. Bir de diğer odadaki akvaryumlardan birkaç tanesinin pH'ını ölçmek istiyorum ve sonrasında videoyu bitireceğim. Şimdi öncelikle buradaki akvaryumların bir pH'ına bakacağım. Şöyle göstereyim. Burası 7.2, hemen hemen nötre yakın. İstediğim ve görmek istediğim bir değer.
Hemen şöyle çıkartacağım. Yan taraftaki akvaryuma. Zaten bunların ikisi su geçişleri olan akvaryumlar. 1-2 değer oynarsa oynar. Evet, burası da hemen hemen aynı değerde. Şöyle göstereyim. Şimdi buradan çıkartacağım. Şuradaki Lepistes akvaryumuna ve vatoslarla çöpçülerin olduğu akvaryuma deneyeceğim. Evet, burası da nötre yakın. 7.1 gayet güzel. Diğer tarafa bakalım. Burası da nötr 7. Evet, gayet güzel. Şimdi dilerseniz diğer odadaki akvaryumlara bir de bakalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Şimdi geldik. Şuradan şöyle, evet, şöyle deneyeceğim bakalım. Şöyle hafif çalkalayayım. Şöyle görebiliyor musunuz? Çıkan değeri 7.5. Yani 7 aslında bu balıklar için 7 gibi. Yani 6, 8, 6, 7 ya veyahut da nötr 7 olsa aslında daha iyi olur. Tabii ki buraya bir tane <clears throat> şey attım. Belki bu dengeler. Dengelemezse <clears throat> biraz ozmoz girerim. Evet, 6.5 buranın pH'ı. Şöyle hafif sirkeleyeceğim. Şurayı deneyeceğim. Çöpçülerinkini. Burada da gene kök var.
Şöyle hafiften bir çalkalayacağım. Bir bekleyeceğim. Dediğim gibi burada da yati kökü var. Aynı şekilde <clears throat> kızılağaç kozalağı var. Tabii ki bu değerlerin 2 altı 2 üstü olabilir. Yani az önce de söylediğim gibi ya bence 2 altı veya 2 üstü olarak düşünebiliriz. Bu da şu anda sabitlemedi herhalde. 7.7. 7.8 7.7 arasında gidip geliyor. Daha sonra bunları dediğim gibi biraz biraz ozmoz girip tekrardan bir deneyeceğim. Şöyle çıkardım. Burayı deneyeceğim. Düştü. Şöyle buradaki karideslerin tankını deneyeceğim. Çok enteresan mesela buranın pH'ı 8 civarı. Ve bunun içerisinde bayağı bir kök, Hindistan cevizi vesaire vesaire bir dünya şey var. Ama yine de herhangi bir düşme yok. 8'de mesela burası da. Yani umarım anlatabilmişimdir. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Hoşça kalın.